Çok çok güzel. Ve bu akşam çok önemli iki konuğum var. Bunlardan biri caz piyanosunun ve caz müziğinin dehalarından kompozitör, piyanist AYDIN ESEN. Ben hemen kendisine dönmek istiyorum. Hoş geldin Aydın'cığım. Şerefler verdin. Bu kadar koşuşturman arasında seneler sonra da ben seni Cemal Reşit Rey'de dinledim. Onun için ayaklarına sağlık, beni kırmadın.
Çok mersi. Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Bu programın bir özelliği de işte böyle sıklıkla her televizyon kanalına çağrılmayan maalesef dostlarımızı konuk ediyor. Ve de sanata, sanatçıya değer veren her yerde de biz varız. Ve senin kadim dostun, arkadaşın İBO. Namı değer İBO. Sen de hoş geldin İbo'cum.
Hoş bulduk, sağ olun. Müsaade edersen ben Aydın'ı burada bir öpmek istiyorum. Çünkü biz 5-6 senedir falan görüşmedik.
O
Norveç'e beraber gittik ondan sonra öyle.
öpeceğim o zaman.
Şimdi çok
Hemen kısaca ondan bahsedelim ve bir şarkı dinleyelim. O konuya bağlayabilirsin. Şii'ye bağlayalım olayı.
şiiye bağlı.
Hemen kısaca ama lütfen.
Şimdi şöyle bir olay vardı. Biz Aydın'la çok eskilerden tanışıyoruz. Zaten annesi Ayşe Hanım benim rahmetli annemin çok iyi arkadaşıydı.
Hı hı.
Ailece görüşüyoruz. Ahmet Bey çok değerli pederi babası trompetçiydi. Ve düğün salonunda falan çalıyordu. Biz Çam düğün salonunda ben davul çalıp Aydın piyano çaldığı zamanlar bizim önümüzde pek öyle şantöz ya da dansöz falan şarkı söyleyip oynayamazdı. Çünkü başka şeyler çalardı. Biz de <laughs> oraya uyup başka şeyler çaldığımız için dansözlerden, şantözlerden biz çok fırça yemiştik. Yani niye doğru düzgün çalmıyorsunuz? Yani düğün salonunda bile çalışmamız mucizeydi. Sonradan Aydın tabii konservatuvar bu işin eğitimini gördüğü için belediye konservatuvarında okudu ve orayı bitirdi.
Evet.
Çok değerli işte Muammer Hocası, Ova Hanımlar falan vardı. Biz imtihanlara da beraber gider gelirdik.
Evet.
O zaman Aydın ufacık çocuk, hala benim yanımda ufacık çocuk ama tabii sanatının büyüklüğü erişilmez bir değer olduğu için tabii.
Tartışılmaz. Tartışılmaz.
Galiba şeyde çalışıyordu, operada değil mi? Korepetitör mü diyorlar?
Ya evet, böyle.
Tamam, opera çalıştırıyordu.
Hı hı.
Bir arkadaşımız vardı bizim basçı Talat. Bir teklif gelmiş.
Talat Kurter. Evet, sevgili dostumuz.
Talat Kurter. Evet.
Evet.
Bir teklif gelmiş ona Norveç'te işte bir gece kulübünde orkestra ile ilgili.
Hı hı.
O dedi ki Aybocum dedi böyle böyle falan filan. O zaman Aydın'la da konuştuk. Tamam olur dedi ama Aydın galiba bu işi biraz 15 gün falan gibi zannetti. Biz pasaportları çıkardık hemen bu kaçtı gitti. Hep beraber gittik Norveç'e.
Sene kaç?
<coughs> Pardon. Sene 82 galiba.
Galiba evet, doğru.
Evet.
81-82.
Amerika öncesi mi bu?
Evet.
Tabii Amerika'ya sonradan gitti.
Ondan
Şimdi şöyle oldu. Biz orada bir hatta yılbaşı arifesiydi. 20'sinde 20 Aralık'ta falan biz oraya indik.
Hı hı.
31 ilk yılbaşı gecesi başlayacağız. Bir Bulgar orkestra var. Neyse onu söyledik, ettik falan filan. Gittik başladık. Fakat gerçekten bir takım sıkıntı günler gördük.
Yalnız orada çok değerli profesörlerle çalıştı. Yani aslında Norveçliler yalvarıyordu Aydın'a Norveç'te kalsın falan.
Tabii.
Fakat o dedi ki İbo'cum dedi, ben dedi ille dedi Amerika'ya gitmek istiyorum dedi. O zaman oturduk işte <coughs> onların formüllerini falan filan, o zaman İngilizcesi zayıftı şimdi açık. Şimdi tabii süper olmuştur o ayrı da. Ya olduk ettik falan. Yani o kadar ki buradan aslında bizi Norveç'te izleyenlere de bu akşam ben selam göndermek istiyorum. Bir Lütfü Güven abimiz vardı falan filan.
Selamlarımızı sunuyoruz Norveç'e de.
Lütfü Güven abimiz işte o çok yardımcı oldu sağ olsun. Onun bir böyle bir oteli gibi bir yer vardı. Biz orada kalıyorduk falan. Ondan sonra biz 15 günlük için gittik fakat bir 2-3 ay kontratı uzattı adamlar. Bayağı iyi müzik yapıyorduk. Sonradan kontrat yenilenmeyince Talat'la Zafer galiba onlar geri döndüler. Biz yine Aydın'dan ayrıca bir yerde iki kere böyle bir 2 ay 3 ay kadar bir Drobak diye bir yerde bir otelde çalıştık. Bir otelin lobisinde beraber. Tumba çalıyordum, şarkı söylüyordum. O zamanlarda çok güzel bir şarkı vardı.
Evet.
Ve o şarkı gerçekten yani Aydın onu böyle
O neydi o şarkı? Hemen duyabilir miyiz Aydıncığım onu? Piyanonun başına seni lütfen.
onu yapalım. Bir Alman şarkıcı vardı orada.
Evet.
Şimdi Hasan Cihat. Şimdi bu kızcağız gidip gelirdi bizim yanımıza.
Hı hı.
Biz de bu kızı tuttuk. She diye bir parça yaptık.
Siz yaptınız.
Biz yaptık ama değişik bir havası var bu olayın.
Anladım.
Ve o da çok severdi.
Hemen dinleyelim.
Şimdi Aydın ona müsaade edersen.
Hemen dinleyelim. O kızı bir duyalım bakalım neymiş.
O kız yok. Erkekten benden dinliyorsun. Kız yok şu an.
Hayır.
O kız öldü orada kaldı.